Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şöyle görmüş olduğunuz gibi şu minnoş çiçek ekmeğinin tarifini vereceğim. Gerçekten çok minnoş bir ekmek oldu. Harika bir ekmek oldu. Özellikle çocuklar bu ekmeklere çok bayıldılar, çok sevdiler. Mükemmel yani, görüntüsü gibi tadı da gerçekten çok leziz oldu. Yumuşacık bir ekmek oldu. Hazırlanışına geçebiliriz artık. Yoğurma kabıma şöyle yarım su bardağı ılık su ekliyorum. bir su bardağı ılık süt ekliyorum. üç yemek kaşığı toz şeker ve bir yemek kaşığı tuz ekliyorum. Ee, suyunuzun ve sütünüzün ılık olması gerekiyor. Ben biraz fazla ısıttım galiba. Onun için mayamı eklemeden önce biraz ılımasını bekleyeceğim. Tamamen ılık olması gerekiyor. Yani serçe parmağınızı batırdığınızda yanmaması gerekiyor. Ilıdıktan sonra bir e, tatlı kaşığı e, toz maya ekliyoruz. Yani instant maya. E, bir paket kadar ekliyoruz. Eğer e, büyük pakette kullanıyorsanız bir tatlı kaşığı kadar ekleyebilirsiniz. Mayamı içine ekledikten sonra karıştırıp bir beş dakika sonra bir beş dakika boyunca mayanın aktifleşmesini bekliyorum. Mayam eridikten sonra iyice içerisine çeyrek çay bardağı kadar sıvı yağ ekliyorum ve bir tane yumurtanın beyazını ekliyorum. Sarısını da üzeri için ayırmıştım. Şu an unumu ekliyorum. Ee, toplamda dört buçuk su bardağı un kullanıyorum. Tam dört buçuk su bardağı un yetiyor. Normal standart e, su bardaklarında iki yüz milimlik olan su bardaklarından kullandım. Tam dört buçuk su bardağı un yetiyor. Hamurumu iyice yoğuruyorum. E, bu arada çok sert bir hamur olmayacak. E, hafif böyle kulak memesi kıvamına e, yakın bir hamur olacak. Hamurumuzu çok fazla sertleştirmeyin. Dediğim gibi vermiş olduğum malzemelere e, dört buçuk su bardağı un tamamen yetiyor. E, unumuzu ekledikten sonra iyice yoğurmanız gerekiyor. Ben böyle yoğuruyorum. Daha sonra iyice bir yoğuracağım. Hamurumu iyice bir toparlayacağım. Ondan sonra bitiş aşamasını da göstereceğim size. Hamurumu toparladıktan sonra üzerine streç film serip daha sonra üzerine birkaç tane örtü atacağım ben. Ve sıcak bir yere kaldıracağım. Orada yaklaşık bir iki saat mayalanmasını sağlayacağız. Yani hamurumuz iki katına veya üç katına ulaşıncaya kadar mayalanmasını sağlayacağız. Üzerine iyice örtün ki sıcaklıkta daha güzel mayalanır. Şöyle hamurum mayalandı bir iki saat sonra.
İyice mayalandı, güzelce kabardı. İki katına, üç katına ulaştı resmen. Üzerindeki streçi alıp artık ekmeğimi hazırlayabilirim. Bu arada mayalandı mı? Şöyle görüyorsunuz. Mayalandıktan sonra daha da yumuşuyor. Ee, elimi birazdan yağlayacağım ben. Elimi yağlayacağım ki hamur yapışmasın diye. Yağlayıp öyle toparlayacağım ekmeklerimi, hamurlarımı. Elimi yağladıktan sonra hamurumdan e, toplamda yedi tane beze çıkarmam gerekiyor. Çiçek ekmeği yapacağımız için yedi beze olması gerekiyor. Şöyle göz kararı avucumla sıkıp bezelerimi ayırıyorum. Tam yedi tane beze oldu. yedi tane bezelerimi şöyle tek tek toparlayıp e, yağlı kağıt serdiğim fırın tepsisinin üzerinde şekil veriyorum. Bu arada daha da küçültebilirsiniz çünkü fırına attıktan sonra e, iyice bir kabarıp şişecektir. Ben böyle bir tane çiçek ekmek e, çıkardım bu hamurdan. Tabii e, piştikten sonra bayağı bir büyük oldular. Kabardı, kabardıkları için. Biraz daha da küçültebilirsiniz. Yani vermiş olduğum ölçülerden iki tane küçük minik e, çiçekli ekmek de çıkarabilirsiniz. Bezelerim hazır şu anda. Üzerini örtüp bir yarım saat kadar tepside mayalandıracağız. Tepsi mayası yapacağız. Bir yarım saat kadar beklemeniz gerekiyor. Ee, üzerine ayırdığım bir tane yumurtanın sarısını ve bir tatlı kaşığı sütü karıştırıyorum. Üzerine süreceğim bunu. Biliyorsunuz akını içine almıştık. Sarısını da üzeri için ayırmıştık. Hamurumuz e, yarım saat kadar tepside mayalandı. Görüyorsunuz çok güzel şişip kabardılar. Üzeri için hazırladığım yumurta sarısını üzerine sürüyorum. Bu şekilde çok güzel e, kızaracak, çok güzel e, görünecektir. Tam böyle dışarıda aldığınız e, somun ekmekler gibi olacak ama daha lezzetli ve daha güzel olacak tabii ki. Üzerine Diyarbakır susamı serpiştiriyorum. Şöyle üç tanesini Diyarbakır'ımızın güzel kavrulmuş gibi görünen ama doğalı böyle olan susamı serpiyorum. üç tanesine de soyulmuş susam serpiyorum.
Diyarbakır susamınız yoksa normal susamınızı kavurabilirsiniz. O da bu şekilde alacaktır. Tam ortalarına böyle güzel görünsün diye siyah çörek otu serpiştiriyorum. En ortadakine de siyah çörek otu serpiştiriyorum. Ve önceden ısıtılmış yüz yetmiş derecelik fırına alıyorum. Ee, yaklaşık bir otuz dakika kadar fırında kalması gerekiyor. Ben fırınımı önce alt ayara getirdim. Ekmeğim iyice piştikten sonra alt üst ayara getirdim. Eğer alt üst ayarı açarsanız üzerine yumurta sarısını sürdük biliyorsunuz. Ee, ekmeğimizin üzeri çok çabuk kızaracaktır ve ekmeğimiz pişinceye kadar e, rengi bayağı bir koyulaşacaktır. O nedenle üst ayarını açmıyorum ben, alt ayarda pişiriyorum. İyice piştikten sonra çıkarmaya bir beş dakika kala alt üst ayar yapıyoruz ve üzerinin iyice kızarmasını sağlıyoruz. Yani üzerinin ne kadar kızarmasını istiyorsanız o kadar bekletebilirsiniz. Ben çok fazla kızartmayacağım, bu şekil bana yeter yani, ben böyle seviyorum ekmeği. Aşırı derecede kızardı mı böyle yanık gibi görünüyor. Fırından aldım ben şu an. Sıcacık göstermek istiyorum size. Altı çok güzel kızardı. Yani sadece alt ayarı açmama rağmen hiçbir şey olmadı. Çok güzel kızardı. Üstü de böyle yumuşacık, çıtır çıtır. Birazdan içini kesip göstereceğim size. Çok güzel oldular. Görüyorsunuz bayağı bir kabardılar. Dediğim gibi bundan tam iki tane çiçek ekmek de çıkarabilirsiniz. Sıcak sıcak kesip içini göstereceğim size. Sıcak sıcak kestiğim için böyle biraz size e, hamur gibi görünebilir ama gerçekten yumuşacık bir iç dokusu oluyor. Tamamen pamuk gibi oluyor resmen. Bu arada e, ekmeğinizin yumuşak olmasını istiyorsanız, ki ben yumuşak seviyorum zaten, sıcak sıcakken üzerini örterseniz e, soğuyuncaya kadar üzeri örtülü kalırsa ya da bir poşete alırsınız. Ekmeğiniz yumuşacık olur, yani hiç sertleşmez. Ben işte çıtır seviyorum diyorsanız ekmeğinizi böyle bırakın, açıkta kalsın iyice soğuyana kadar. Soğuduktan sonra kaldırabilirsiniz. Çıtır çıtır olacaktır. Çiçek ekmeğimiz hazır. Deneyeceklere şimdiden kolay gelsin. Hoşça kalın.